Bu kadar. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız iki bin beş model Astra G. Astra aracımız genelde efsane kasalar olarak bilinir. Efsane kasa diye tabirler var. Toyota'da da var. Birçok kasanın da var. Aracımızın genel olarak özellikleri bir altı klasik aracımız. Aracımızın kayışı bunlar kayışlı. Bazıları zincirli oluyor twin port. Motorlarda motor koduna göre değişiyor. dört jantımız çelik jant, fabrika çıkışı aynı bu şekilde. Aracımızın sis farı, kendi farları. Onun haricinde aracın çok fazla bir özelliği yok arkadaşlar ama bu aracın en önemli özelliği bence yol tutuşu, konforu ve asla performansından ödün vermeyişi. Yola oturduğu zaman araba virajdan kopmuyor arkadaşlar. Siz virajı nereye dönerseniz araba da sizle birlikte dönüyor. Sağa sola ya da hani şöyle dönmeyeyim hiçbir şekilde yapmıyor. Onun haricinde aracımızda A B S'si var, kliması var. Birçok özelliği diyemeyeceğim ama bunlar genel olarak hani yeterli olan özellikleri. Yakıtından biraz bahsetmeye çalıştık. Şehir dışında en aşağı beş nokta dörde düşürebildik. Aracımız burada benzinli, iki yüz on dokuz binde şu ana kadar hiç L P G görmedi. Ve, e, L P G görmedi halde bir tek sorun yaşadığımız, büyük sorun yaşadığımız şey bize üzen, bakım yapıldıktan sonra İstanbul'a gidip gelinildi. yedi yüz kilometrede üç litre yağ eksiltti arkadaşlar. Yağı tam da üç litre yağ eksilttiği için sekman yaptık. O sekmanda yarım motor. Ondan sonra bin kilometre boyunca aracı çok zorlamadan kullandık. Normal yeni motor açarmış gibi yavaş yavaş aracı açmaya başladık. Dışına gelecek olursak dış hatları gayet rüzgarı böyle kendi üstünden atıp gidebilen bir yapısı var. Ve bu sayede de yola gerçekten çok güzel oturuyor. Ben yol tutuşundan oldukça memnunum. Bir önceki videoda bahsetmiştik zaten sürüş videosunda. yüz kırkla bir durum yaşamıştık. Yoldan kopmamıştı ama arabanın freninin kötü olması benim gözümde tek eksi özelliği ve bu piksellerinin ölmesi. İçeri geçtiğimizde de gösteririz hatta onu da. Aracımızın genel olarak dışı hacmi bu şekilde. Dışında zaten çok fazla belli edebileceğimiz bir yer yok ama bagajına bakmak isterseniz yeterli bir geniş hacmi var. L P G koymak isterseniz isterse ister ya da aşağı koyabilirsiniz. Onun dışında aracın arkası da oldukça geniş. Genellikle şöyle oturduğum zaman, genelde ben bunu yaparım her araca bindiğimde inceleme videosunda. Oturduğumuz zaman ben şimdi aracı geniş kullanıyorum. Araç sahibi arkadaşımız şu an kamerada. Onun kullandığı zaman şu öndeki koltukla arkadaşlar yaklaşık olarak ne kadar şöyle dört parmak daha, dört parmağımın birleşik başlangıç yerinde, boğum yerinden önde kullanıyor. Daha da rahat ediyorsunuz. Benim boyum bir yetmiş iki. bir yetmiş iki olduğum halde ne tavana çarpıyor kafam ne de dizlerim öndeki koltuğa değiyor ki en sondan bir öndeki modda kullanılıyor arkadaşlar. Bu olduğu halde. Dört camımız otomatik, elektrikli aynalarımız mevcut. Aracın şurada bahsettiğim, sevdiğim yere.
Şurada pikseller ölüyor arkadaşlar. İsterseniz ben kamerada şöyle göstereyim, hemen alayım. Şuradaki pikseller ölüyor arkadaşlar. Gün geçtikçe bunlar ölüyor. Bunların tamiratı mevcut. Fakat tamiratında da yeteri kadar bir verim alamıyorsunuz. Olduktan bir hafta sonra tekrardan far uyarısı veriyor. Parklarımızı yakmıştık. Far uyarısı veriyor ama Opel Astra'larda mesela şu içi ışığı açmak için bakın şurada bir düğme bulamıyorsunuz ya da içeriden bastırmalı bir sekmanı yok. Bunun tek şeyi şu far düğmesini, far kolunu çekiyorsunuz. O zaman yanıp sönüyor. Bazı arkadaşlar yakamadığı için yolda giderken kapıyı aralamış. Bunlardan biri de kamera, kameradaki arkadaşımız. Bunu buraya çok adaptif koymuşlar ama tabi bilmeyen için de insanlar bu ışığı görünce haliyle far zannediyor. Far oldu da zaten. Far kolu zaten de buraya hani herhangi bir yönlendirme de yapılmamış. O yüzden bu da önemli bir bilgi. Aracı alacak olanlar yol tutuşundan kesinlikle korkmasın. Yakıtı da L P G'de oldukça minimum. Bakın biz benzinde kullandığımız halde şehir içinde kış ayı olduğu halde sekiz litreleri görüyoruz. Tabii birazcık da basmalar da var, ağır hızlanmalar. Çünkü araba gerçekten tatmin ediyor. Bastığınız zaman da size korku vermiyor. Bastığı zaman hani biraz daha gideyim, nasıl olsa araba gidiyor, yola oturuyor, beni üzmez havasına kapılıyorsunuz ve bu da size güven veriyor. Aslında yapmamamız gereken bir şey ama frenleme konusu zayıf, yol tutuşu mükemmel. Parçası orta derecede, hani çok pahalı bir parça durumu yok. Ama tabii belli başlı bu yağ yakma olayı olmazsa, ki çoğu araçta mevcut, yani tanıdıklarımın araçlarında da mevcut, başına geldikleri için ona konuya dikkat etmeniz lazım. Daha önceden bir işlem gördüyse daha rahat edersiniz. En azından mesela araca biz işlem yaptırdık. Yağ yakmasındansa hani sekman atıldı. Şu anda çok rahat bir şekilde biniliyor. elli beş bin kilometre oldu sekman atıldıktan sonra. Hala da en ufak bir gram eksiltme ya da bir yağında bir kaçırma olsun, bir şey olsun, hiçbir şekilde bir şey yok. Bir de onun haricinde bir kere radyatörümüz delindi. Delindi dediğimde o da zamanla aşınmadan dolayı. Onun haricinde de bir şey yaşamadık. Şimdilik bizden bu kadar.